Selam dostlar. Hepimiz için mutlu, sağlıklı ve huzur dolu bir yıl diliyorum. Galatasaray gündeminde çok sıcak transfer haberleri var ancak başlamadan önce son videoya gösterdiğiniz büyük ilgiden dolayı sonsuz teşekkür ediyorum. Bu kanalda hep birlikte büyüyoruz, o yüzden şimdiden aşağıya bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoda hedefimiz her zamanki gibi bin dokuz yüz beş beğeni olsun. Hadi şimdi kemerlerinizi bağlayın çünkü bu video çok konuşulacak. Galatasaray'da transfer gündemi alev alev yanıyor. Enzo Millot'dan Mikautadze'ye, Mika'dan Milan Skriniar'a kadar ortalık toz duman olmuş durumda. En sıcak gelişme Enzo'da olsa da bitmeye en yakın isim olan Skriniar'la kısaca bir giriş yapalım. Ana gündemimiz zaten Millot olacak. Skriniar transferinde oyuncuyla her konuda anlaşan Galatasaray, Paris Saint-Germain'le de yapılan pazarlıklarda sona geldi. Ancak Fransız basını büyük ihtimalle kulüp kaynaklarından aldıkları spekülasyonları haberleştirerek Galatasaray'ın işini zorlaştırmakta kararlı. Skriniar için Juventus'un da devrede olduğu haberleri çıksa da Sarı Kırmızılıların oyuncunun maaşının tamamını ödemek istemediği aşikar. Bu transfer büyük ölçüde bitti ve Skriniar yeni yılda büyük ihtimalle Galatasaray'da oynayacak ancak bu transfer P S G'nin istediği şartlarda değil, Sarı Kırmızılıların belirlediği rakamlarda bitecektir. O zaman hazır rüzgarı arkamıza almışken Galatasaray'ın büyük transfer hamlesine geçelim. Enzo Millot'a. Galatasaray yönetimi Dybala transferinde oyuncunun istediği astronomik rakamlar yüzünden frene bastı. Hatta transferden vazgeçildi denebilir. Arjantin Yıldız'ın iki buçuk yıl için talep ettiği yirmi beş milyon euroluk bedel yönetimin gözünü genç ve geleceği parlak oyunculara çevirmesine neden oldu. Galatasaray Lyon'da forma giyen Mikautadze için teklifini yapıp beklemeye geçti ancak Sarı Kırmızılıların planları burada bitmiyor. Almanya Bundesliga ekiplerinden Stuttgart'ta top koşturan Enzo Millot, Galatasaray'ın radarındaki bir diğer isim. Henüz yirmi iki yaşındaki Fransız yıldız sezon boyunca takımına sekiz gol beş asistlik katkı sağlayarak dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Orta sahadaki üstün performansıyla adından söz ettiren Millot, aynı zamanda Fransa U yirmi üç milli takımının da önemli isimlerinden biri. Sezon sonunda devreye girecek olan on sekiz milyon euroluk serbest kalma maddesi Galatasaray'ın bu transfer için elini çabuk tutmasını gerektiriyor. Avrupa'nın birçok kulübü Millot'u takip ederken Sarı Kırmızılılar transferde öncelikli taraf olmak için şartlarını zorluyor. Gidilen oyunculardan anlaşılan o ki Galatasaray taraftarlarına hem bugünü hem de yarını garanti altına alacak bir takım inşa etmek istiyor. Bu transferin gerçekleşme şansı çok az olsa da Galatasaray'ın bu hamlesi büyük bir vizyon göstergesi. Üstelik normalde Bundesliga temsilcisinin en az elli altmış milyon euro bonservis bedelleri talep edebileceği bir oyuncudan söz ediyoruz burada. Yani Enzo ikna edilebilirse Stuttgart'ın banka hesabına on sekiz milyon euro yatırmak transferi bitirmek için yeterli olacak. Bu noktayı konuştuğumuza göre oyuncudan bahsedelim artık. Çünkü Millot konuşulması dahi heyecan uyandıran bir oyuncu.
Öncelikle yeni dönem on numaranın tarifi denilebilecek bir oyuncu Enzo Millot. on numarayı da sekiz numarayı da kusursuz oynama becerisine sahip. Bizim oyun sistemimizde Mertens'in muadili olarak bakmak lazım. Top kendi ayağında değilken topsuz koşularla ceza alanına çoklaması muazzam özellik ama top ayağındayken muhteşem bir oyun kurucu Millot. Savunma katkısı da değme altı numaralara taş çıkartır. Millot box to box oyun için biçilmiş kaftan zaten, ancak Galatasaray gibi oyunu rakip yarı sahaya yığan bir takımda onu izlemek oldukça zevkli olacaktır. Burada Mikautadze'nin ne kadar önemli bir transfer hamlesi olduğunu pek çok kez konuştuk. Enzo Millot, Mika'nın bir iki seviye ötesi. yirmi iki yaşında Bundesliga'da kendi takımının süper yıldızı bir oyuncuyla yirmi dört yaşında Lyon'da ilk on bire henüz yerleşememiş bir Mikautadze arasında seçim yapacak olsam tüm benliğimle Enzo'yu seçerdim. Peki siz Galatasaray'ın hangi yıldızı transfer etmesini istersiniz? Mikautadze mi yoksa Enzo Millot mu? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Mikautadze demişken, transfer gündemimizdeki önemli isimlerden biri olan Mikautadze, Galatasaraylı taraftarların sosyal medyadaki gösterdiği yoğun ilgiden etkilenmiş gibi görünüyor. Halihazırda iki kulüp arasındaki transfer görüşmeleri olumlu ya da olumsuz sonuçlanmamışken, oyuncunun Galatasaraylı taraftarların hikayelerine bakıp Come to Galatasaray yorumlarını beğenmesi de bunun en somut göstergelerinden biri. Daha önce Mikautadze ile ilgili yaptığımız değerlendirmede yirmi dört yaşındaki oyuncunun Okan Buruk sistemine en uygun isimlerden biri olduğunu söylemiştik. Eli arttıralım öyleyse. Evet, Mika çok iyi bir oyuncu ve Mertens sonrası Galatasaray evreninde o pozisyona cuk oturacak oyunculardan biri. Ancak Mikautadze ne Ajax'ta ne de Lyon'da ilk on birin değişmez isimlerinden biri olamadı. Üstelik gösterdiği en iyi performansları hücum takımı olmayan Metz'le yine savunma ağırlıklı oynayan Gürcistan milli takımıyla sergiledi. Elbette Galatasaray'da bambaşka bir seviyeye çıkacaktır ama şu anda kendini kanıtlamış bir yıldızmış gibi de yirmi beş milyon euro istenmesi akıl alır gibi değil. O değerde değil demiyorum. Mika hem yaşı hem de Galatasaray için biçilmiş kaftan olması nedeniyle geldikten üç ay sonra yeni bir Gabriel Sara etkisi yaratacaktır. Yine de oyuncu satmak zorunda olan Lyon tok satıcıyı oynarken Galatasaray'ın bu eli göreceğini ve maksimum yirmi milyon euroya bu transferi bitirmeye çalışacağını düşünüyorum. Unutulmamalı ki Fransız ekibi finansal problemler nedeniyle ligden düşürülme tehlikesiyle burun buruna. Galatasaray'ın yaptığı on yedi milyon euroluk teklifi bonuslarla yirmi milyon euroya çıkarması sürpriz olmayacaktır. Mikautadze sarı kırmızılıların yeni dönem transfer stratejisine tam anlamıyla uyan bir profil. Hem yetenekli hem de gelişime açık bir futbolcu olan Mikautadze'nin transferi gerçekleşirse Galatasaray'ın hücum hattında fark yaratacağı da su götürmez bir gerçek. Peki siz bu transfer operasyonu hakkında ne düşünüyorsunuz? Mikautadze Galatasaray'ın yeni Mertens'i olabilir mi? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Son olarak Göztepe maçı ile birlikte nihayet Galatasaray'ımıza kavuşuyoruz. Kayserispor maçına Icardi haricinde yalnızca Roland Sallai'den yoksun çıkan Galatasaray bu maçta tam kadro olacak ki bu önemli.
Göztepe ligin dikkate değer takımlarından biri zira. Jakobs Kayserispor deplasmanında sakatlık dönüşü olması nedeniyle idare etmişti. Bu maçta Jakobs'tan tam performans bekliyorum. Sakatlık belası olmadığı takdirde İsmail Jakobs ligin en iyi sol beki. Okan Hoca'nın sağ bekte de Sivasspor maçında o bölgede mükemmel bir oyun oynayan Sallai'yi denemesi muhtemel bence. Göztepe maçında dört iki üç bir formasyonuyla sahaya yayılacağımızı düşünüyorum. Galatasaray'ın Göztepe maçına kalede Fernando Muslera, sağ bek Sallai, stoperde Davinson Sanchez ve Abdülkerim ve sol bekte Jakobs'la, orta sahada Sara Torreira ikilisiyle, sağ kanatta Yunus, sol kanatta Barış Alper Yılmaz, on numarada Mertens ve ileride Osimhen'le çıkmasını bekliyorum. Barış Alper ve Osimhen'in varlığı rakip takımları yıpratıcı bir baskı oyunu oynamamızı mümkün kılıyor. Davinson ve Osimhen'in aynı anda sahada olduğu maçlar Gabriel Sara ve Lucas Torreira'nın performanslarını da maksimize ediyor. Ben Galatasaray'ın oyun içinde zorlanacağı anlar yaşasa da genel anlamda iyi bir oyunla maçı dört bir kazanacağını düşünüyorum. Siz de skor tahminlerinizi yorumlara yazın, tartışalım. Galatasaray'ın savunma transferi için başrolde tanıdık bir isim var: Marcao. Sevilla'da forma giyen Brezilyalı savunmacı için Galatasaray bir kez daha harekete geçiyor. Vamos Mis Sevilla kaynaklı haberlere göre Galatasaray yönetimi Marcao'yu devre arasında kiralamak için İspanyol ekibine bir teklif sunmaya hazırlanıyormuş. iki bin yirmi iki yazında on üç milyon euro bonservis bedeliyle Sevilla'ya transfer olan tecrübeli stoper La Liga'da sık sık sakatlıklarla boğuştu. Sarı Kırmızılılardaki ortamı İspanya'da bir türlü bulamayan Brezilyalı stoperin Galatasaray'a geri dönme fikrine sıcak baktığı biliniyor. Peki Sevilla cephesi ne düşünüyor? Gelen bilgilere göre Sevilla yönetimi de Galatasaray'dan gelecek teklife bağlı olarak Marcao'nun ayrılığına yeşil ışık yakabilir. Brezilyalı futbolcu Sevilla formasıyla toplam otuz iki resmi maça çıktı ve bu süreçte de bir gol kaydetti. Sizce Marcao savunmada Galatasaray'a yeniden katkı sağlayabilir mi? Bu transfer hamlesi doğru bir karar mı olur? Yorumlarınızı bekliyorum. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izleyenler videoyu beğenip kanala abone olursa çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.